Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel şöyle çeyizlik bir modelle karşınızdayım. Şöyle çiçekli yazmamın üzerine model yazmam bu. Onun üzerine şöyle güzel bir model yapacağım. Siz bu e, modeli istediğiniz yazmanın üzerine yapabilirsiniz. Bunlar benim e, örnek yazmalarım olduğu için üzerlerine örnek çıkartıyorum. O yüzden siz dilediğiniz yazmanın üzerine dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Bu yapacağım modeli düz yazmalara, mutfak e, havlularına, e, mevlüt örtülerin kenarlarına da mutlaka yapabileceğiniz güzel şık bir modelle karşınızdayım. Şimdi şöyle iplerim de bu şekilde ve videoma geçmeden önce sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonumuz var. Onu da aktif hale getirirseniz ben video ve modeli yüklediğimde siz de aniden haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden sevgili dostlar. Bu şekilde hemen şöyle iplerimi de kenara alıp ve güzel modelime geçiyorum. Evet, bu şekilde zürafalarımı çektim. Hemen şöyle zürafaya düğümü atıyorum. Şöyle biraz parmağım yaralı, o yüzden fazla bastıramıyorum. Bazen ipimiz de bu şekilde kayabiliyor. Hemen önce bir zürafa yapıyorum. Şöyle kenar zürafası yapacağım. Evet, kenar zürafasından sonra şöyle hemen şöyle bir kirpik yapıyorum. İkinci kirpik ve üçüncü kirpik aynı zürafanın içine yapıyorum. Hemen şöyle bir aralarda dört tane şöyle zürafa bırakıyorum. Hemen beşinci zürafama şöyle, bugün de aksilikler beni Şimdi bu ara modelim. Beşinci zürafama aynı şekilde şöyle bir, iki, üç, şöyle üç tane kirpik yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar beşinci zürafaya dönüyorum içine. Şöyle önce düğümümü atıyorum ve üç tane kirpik yapıyorum. Evet. Şimdi tekrar ipimi aşağı atıyorum ve şöyle ara modelimi bu şekilde yaptım hanımlar. Şimdi asıl modelimin alt kısmını yapacağım. altı, yedi, sekiz tane zürafa yaptım. Yeterli. Hemen şöyle dokuzuncu zürafaya geçtim. Hemen bir kirpik yapıyorum. Şöyle kirpiğin tepesine ve tekrar aşağı atıyorum ipimi. Hemen şöyle tekrar bir kirpik, tekrar bir yaprak yapıyorum buraya. Ve ipimi aşağı atıyorum. bir, iki, üç.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة.
Hemen şöyle dördüncü zürafama tekrar bir zürafa, pardon kirpik ve hemen içine şöyle tekrar Evet. Şimdi modelimizi buraya kuracağız. Şimdi tekrar şöyle kaç tane zürafa yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı şekilde üç, dört, beş, altı ve yedi. Hemen sekizinci zürafaya tekrar dönüyorum. Hemen şöyle bir kirpik, iki ve üç. Şimdi hemen bu taraftaki ara modelimi de tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet, bu taraftaki ara modelimi de tamamladım. Şimdi burada bakın ara modellerimiz bu şekilde. Şimdi burada modelimizin alt kısmını kuruyoruz. Önce bu yaprağa şöyle düğümümü atıyorum. Hemen diğer yaprağı da şöyle yan yana getirip böyle bir yuva yaptım. Hemen şöyle tekrar geriye doğru giderek şöyle düğümümü arkaya attım. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir kirpik, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şuradan tekrar bakın yukarıya çıktım. Şimdi sekiz tane kirpik yaptım. Hemen şöyle bir sıra şöyle ipimi bir sıra zürafa geçeceğim. Evet. Şöyle bir sıra zürafa geçtim. Şimdi buradaki ipimi alıyorum. Hemen şöyle kırmızı ipi takıyorum. Evet. Kırmızı ipimi taktım. Hemen buradaki baştaki zürafaya ipimi düğüm alıyorum. Hemen bir kirpik yaptım. Kirpiğin tepesine bir, iki. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Tekrar yukarı çıktım. Ve buraya tekrar iki kirpik yapıyorum. Evet. Bakın bu şekilde. Hemen ipimi aşağı attım.
Buraya bir zürafa yaptım. Hemen üçüncü zürafaya da tekrar önce bir kirpik yapıyorum. Şöyle kirpiğin tepesine bir, iki kirpik yapıp ipimi aşağı atıyorum. Hemen tekrar yukarı çıkıp bakın şu yukarı çıktım bölüme de bir ve iki tane kirpik yapıp ipimi tekrar aşağı atıyorum. Hemen bir zürafa yapıyorum ve ikinci zürafanın içine tekrar aynı şekilde yaprağımı yapıyorum. Önce zürafa, tepeye kirpik, hemen yukarı tekrar çıktım ve iki kirpik yapıyorum. Tekrar bakın ipimi aşağı atıyorum ve hemen yanda bir zürafa yapıyorum ve son zürafanın içine de aynı şekilde yaprağımı yapıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bakın modelimin son hali bu şekilde. Bakın çok güzel, şöyle hoş bir model oldu. Bu modeli başka renklerle, başka e, yazmalarla da yapabileceğiniz şöyle güzel, ağır ve hoş bir model. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.